Evde kendi dezenfektanımızı yapmak için ihtiyacımız olan ürünler Farmasinin çay ağacı sos serumu. Boş bir şişe, ben içerisine su doldurdum. Benim şişem 115 milim. Daha sonrasında aloe vera jel, Farmasinin aloe vera jeli. Aloe vera'nın ve çay ağacının antiseptik ve antiviral özelliği var. Bu yüzden sürdüğümüzde mikroplara karşı bizi koruyor. Mikropların yaklaşmasını, virüslerin yaklaşmasını önlüyor. Şimdi şöyle yapıyoruz. Önceden koymuş olduğum suya benim 115 milim yaklaşık bir 5-6 damla çay ağacı sos serumdan döküyoruz. Daha sonra bir miktar aloe jel koyacağım. Şöyle. Bunu bir çay kaşığı kadar koyabilirsiniz. Evet. Daha sonra çalkalayacağım. İstediğim zaman ellerime sıkabilirim. Bu şişenin büyüğünü yapıp evinizde dezenfekte edebilirsiniz. Koltuklarınıza, perdelerinize sıkabilirsiniz. Evet, bu şekilde paralar ödemeye gerek kalmadan kendi elimizdeki imkanlarla kendi dezenfektanımızı yaptık.